Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Ben Ayşe. Bugün sizlerle beraber herkesin bildiği gibi kış güncellemesi geldi. Bazı kişiler daha bilmiyor, yeni geldi çünkü. Ve burada bazı kişilerin bilmediği gizli bir yer var. Ben hepinize onu göstereceğim. Ortaya giriyoruz. Sonra şuradan ilerleyelim. Ve burada bir yer var. Şimdi böyle böyle ilerleyeceğiz. Aşağıda bir yer var. Ben gittim. Yeni kostümler de var. Ay. Geldik. Az kaldı. Burada Frozen'ın canavarı vardı ve o bu yine burada. Ay, yanlışlıkla aldım. Burada Flicker var işte. Bilim adamını bu hapise koymuş. Ve arkadaşlar Glitch'in yeni gelecek kıyafeti de burada, bakar mısınız? Ve yeni pet de burada. Spoilerlarda verdiler mi bilmiyorum kreatörler. Ama sanırım vermediler diye biliyorum. Bence gayet iyi. Şimdi alalım. Şöyle vuruyor ama asla ölmüyor. Yani boşuna uğraşmayalım. Evet arkadaşlar, benim bu videom bu kadardı. Umarım yardımcı olmuştur. Hepinizi çok çok öpüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Hoşça kalın.